Bu tip konuları kesinlikle siyaset belirlemez. Siyaset ülkenin reformlarıyla uğraşır. Ülkenin yatırımlarıyla uğraşır. Bu suç oranlarını devletin bağımsız yargıları belirler. Yargılar kaldı mı? Yargı kaldı mı ki? Yargı her zaman dediğim bir ifade vardır. Üniversite hocaları, Diyanet ve yargının cübbeleri dünyada da bellidir. Düğmesiz olur. Yani bu ne demektir? Bağımsız olur. Şimdi maalesef bütün cübbeler bağlandı. Sistem de bunu gerektirdi. Göz göre göre ayakkabı kutularındaki dolar uçuşmaları, bakanların çocuklarının evlerde paraları çıkması ve imtiyazlı sınıfın korunmasına neden oldu. Enteresandır. Siyaset belirlediği için böyle oldu. Eğer gerçek bir bağımsız bir yargı belirleseydi bunların hiçbiri olmazdı. Bugün belki de bu insanlar suçlu konuma düşebilirlerdi. Yani gecekondu kültüründen rezidanslara dönüştü. Adalet kalmadı, hak hukuk kalmadı. Bir imtiyazlı sınıf oluşturdu. Ne zaman? İşte belli tarihlerden sonra. Bunlar gerçekten şuna da bir dikkat edin. Hep bize de zaman zaman şunu soruyorlar. İşte efendim siz de buna vesile oldunuz. Evet, vesile olduk. Niye vesile olduk? Demokrasi gelsin, hukuk gelsin. Siyaset çözüm yeridir. Kriz yaratma yeri değildir. Bunu bekledik. Çözüm olsun, ülkenin sorunları gitsin, millet mutlu olsun. Farabi'nin bile bir sözü vardır. Devlet, demokratik toplumların oluşturduğu kurumlar. Var mı böyle bir demokratik toplumlar? Kabile devleti gibi oldun. İmtiyazlı sınıf hiçbir ceza almıyor, suçlardan korunuyor. Ama imtiyazsız oldu mu başın derde. Cehennem oluyor başkaları için, cennet oluyor. Hep ayrıştırma temellerini kuran bir iktidar haline geldi. Bu ne zaman oldu? Belli dönemlerden sonra. Bir bakın o zamanki kurucu arkadaşların, iyi niyetli olan arkadaşların hiçbiri bu yerlerde değil. Çünkü bir güç oldu, bir güç oldu. Her alanda kurum kalmadı, kurum. Bak bugün hayırlı bir günü kutladık, 30 Ağustos. Nedir 30 Ağustos? Gerçekten şu ülkeyi Avrupa standartlarının hegemonyasından kurtarmak ve zihin ve düşünceyi de Doğu'nun düşüncesinden, penceresinden kurtarmak. Doğu deyince burada şu anlaşılmasın, yanlış anlaşılmasın. Bu yapılan adaletsizlikler, hukuksuzluklar gerçekten hiçbir zaman hukuk devletlerinde olmaz. Bizim Orta Çağ karanlığındaki hadiselerdir. Yahu göz göre göre bu kadar ayyuka çıkmış bir yolsuzluğu dünya basını görüyor da bu tapeleri İlgili bilim heyeti inceliyor da siz mi göremiyorsunuz? Niye? Çünkü iki kişinin bildiği sır sır değildir. Bir gün bu işlerin çıkacağı bellidir. Bizde hep böyle olmuştur maalesef. Küllenir küllenir, demek ki devletin de belli bir kesim, namuslu bir kesim uyanmaya başladı. Bizde devlet gerçekten çok önemlidir. Demokratik devlettir. Vatandaşını korur. Vatandaşına karşı duygusal olmaz. Hukuk işler. Demek ki bir hukuk işlemeye doğru gidiyor gibi. Bundan dolayı da itirafçılar çoğalır. Bu daha da artacak, göreceksiniz. Niye artacak? Şimdi kimisi bir baskı, kimisi korku, korku düşünce üretmiyor biliyorsunuz. Otorite hiçbir zaman bunların önünü açmaz. Hürriyetin önünü açmaz. Otoriter bir yapıya doğru geldi bu iktidar. Bundan dolayı da bazen zaman zaman içindeki arkadaşlar bu tip şeyleri açıklamaya başladı. Şöyle bir tenkit de etmemek lazım. Hakikat der, hakikat bazen geç ses çıkarır. Geç de ses çıkarsın, dün de konuşsun, bugün de konuşsun. Memleketin hayırlı olan her türlü hakikatleri ortaya koymak lazım. Bakın bunu samimiyetimle söylüyorum. Devlet kurumları, ya daha doğrusu devlet kurul ve kurumlarıyla, medyasıyla, yargısıyla çalışan bir sistemdir. Bunlar yok edildiği için imtiyazlı bir sınıf oluştu. Mabeyn basını oluştu. Bahşişli basın oluştu. Var mı böyle bir demokratik ülkelerde basın böyle şeyleri yaygarasını yapmıyor? Ne yapıyor? Bunların tek elden çıkardıkları sözler üzerine Bremen mızıkacıları gibi sabah biri konuşursa bir bakıyorsun sırayla peş peşe, arkadan bürokratlar. Çünkü bunları ortaya koyabilecek basın yok, Sayıştay yok, kurum yok. Rahmetli kurucu unsurların ortaya koyduğu tüm kurumlar iflas etti. İflas edince sistem de bunu gerektirdi. Bunların araştırması olmuyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi hangi konuyu araştırmış? Ya meclisin itibarı yok bir defa meclisin. Bu sistem de bunu istiyor. Tek kişiye bağlamışsın. Bundan dolayı da bunlar bir bir zor da olsa çıkıyor. İtirafçılık bundan olacak. O kadar suç işlendi ki emin ol bu iktidar orayı bırakmama hadisenden veya bırakmadan korkmuyor. Hesaptan korkuyor, hesaptan. Ben şunu söyleyeyim. Gerçekten bir intikam hırsıyla söylemiyorum. Adalet kim olursa olsun ona işlesin, adalet işlesin. Adalet devleti olsun. Adalet herkese lazım ama bu AK Parti'ye daha çok lazım olacak. Bu iktidara daha çok lazım olacak. Bu itirafçılar nedir konusu hep böyledir günümüzde de. İşte geçmişte de bazı terör örgütlerini gördük. Ne kadar efendim İtirafçı olanları. Bunlarda da böyle başlayacaklar. İşte bana şunu şunu dediydi, bunu bunu dediydi. İşte belediyelerde şunu yaptıydı. İmar hataları, kamu kurumlarını kendi malları gibi, kendilerinin özel mülkiyeti gibi kullananlar, dini isim altında vakıflar kurarak olağanüstü derecede yurt dışından, Katar'dan ve benzeri yerlerden, imtiyazlardan yardım olmaları. Şimdi ondan sonra da vatandaşa IBAN numarası gösteriyorsun ve ayrımcılıkla da bu işi namuslu olan belediyelere, yerel yönetimlere engelliyorsun. Bunlar suç, suça battılar, suç, lağım patladı.
Sayın Albayrak,